1890'lı yılların ortalarında İtalya'da yaşayan genç bir adam kimsenin ciddiye almadığı bir fikir üzerinde çalışıyordu. Henüz 20 yaşındaydı ve adı Guglielmo Marconi'ydi. Bir gün ailesini odasına çağırdı ve kimseye bağlı olmayan bir düzenekle duvardaki zili uzaktan çaldı. Ortada ne kablo vardı ne de görünür bir bağlantı. Marconi, birkaç yıl önce Alman fizikçi Heinrich Hertz'in keşfettiği elektromanyetik dalgaları kullanıyordu. Babası, bunun bir numara olmadığından emin olmak için sistemi kontrol etti. Sonunda ikna oldu ve cebindeki tüm parayı oğluna verdi. Bu para, tarihin akışını değiştirecek deneylerin başlangıcıydı. Marconi kısa sürede sinyalleri kilometrelerce uzağa göndermeyi başardı. Tepeler, binalar, engeller artık sorun değildi. Ona göre bu sistem, tellerle çalışan telgraf ve askeri haberleşme için devrim niteliğindeydi. Bu yüzden İtalya'daki yetkililere mektup yazdı ve buluşunu anlattı. Ancak ciddiye alınmadı. Hatta mektubu okuyan biri onun akıl sağlığını sorgulayacak kadar ileri gitti. Umudunu kaybetmeyen Marconi İngiltere'ye gitti. Burada fikirlerini dinlemeye istekli bilim insanları vardı. 1897 yılında kablosuz sinyallerin boşlukta iletilebileceğini gösteren bir sunum yaptı. Dönemin saygın bilim insanlarından bazıları bu fikrin geleceği olmadığını söylese de Marconi çoktan bir adım öndeydi. Kısa süre içinde İngiltere ile Fransa arasında kablosuz mesajlar gönderildi. Ardından Atlantik Okyanusu aşılmıştı. Gemiler artık karayla iletişim kurabiliyordu. Bir geminin ne zaman limana varacağı önceden bilinebiliyordu. Bu, denizcilik tarihinde bir ilkti. 1900'lü yılların başında kablosuz iletişim sadece teknik bir yenilik olmaktan çıktı. Hayat kurtaran bir araca dönüştü. Suçlular yakalandı, gemi kazalarında yardım çağrıları iletildi. 1912 yılında Titanic battığında gönderilen kablosuz mesajlar sayesinde yüzlerce insan kurtarıldı. Eğer bu teknoloji birkaç yıl gecikseydi, o felaket bugün bile çözülememiş bir gizem olabilirdi. Ancak radyo fikrinin gerçek potansiyelini fark eden kişi Marconi değil, onunla çalışan genç bir isimdi. David Sarnoff. Sarnoff, kablosuz iletişimin sadece iki nokta arasında değil, milyonlarca insana aynı anda ulaşabileceğini gördü. O dönemde insanlar bu fikre güldü. Kim dinleyecek, dediler. Kim böyle bir şey için para öder? Ama Sarnoff pes etmedi. Sessizce çalıştı. Denemeler yaptı. Ve sonunda müziği, haberleri ve spor karşılaşmalarını insanlara evlerinde ulaştırmayı başardı.
1920'lerin başında bir boks maçı radyo aracılığıyla yayınlandı. Stadyuma gidemeyen yüz binlerce insan o maçı evinden dinledi. İşte o gün radyo sadece bir icat değil, bir endüstri haline geldi. Ve bugün hala milyonlarca insan her gün radyo dinliyor. Bir zamanlar geleceği yok denilen bu teknoloji, dünyayı birbirine bağlayan en önemli adımlardan biri oldu. Ve tüm bunlar, kimsenin inanmadığı bir fikri bırakmayan genç bir mucitle başladı.